Maşallah.
Şirkten kurtulmak için bir de rüyaları düşünmek de çok önemli. Yani o rüyaları düşündüğü zaman insan gerçekten o şirkin nasıl bir tehlike olduğunu hem anlayabiliyor hem de şirkten nasıl arınabileceğini de anlıyor. Mesela rüyada ne yapıyor bir insan? İşte atıyorum resim çizdiğini farz et. Rüyadaki resmi sen çizmiyorsun. Bir enstrüman çaldığını farz et. Sen çalmıyorsun. Yani elin ayrı yaratılıyor. O gitar ayrı yaratılıyor. Tellerin hareketi ayrı yaratılıyor. Bak hepsi ayrı yaratılıyor. Çıkan ses ayrı yaratılıyor ve dördünün de birbiriyle bağlantısı yok. Ya en ufak bağlantısı yok yalnız.
Evet.
Mesela güneş var, gölge var. Hiç alakası yok birbiriyle. Mesela Allah ayette bildiriyor. Gölgeyi yarattım, güneşi ona delil kıldım buyuruyor. Yani gölge yaratılıyor, güneş ayrı yaratılıyor. Güneş yansıdığı ve <clears throat> belli bir yere ışık gelmediği için gölge oluşmuyor. İkisi ayrı yaratılıyor. Mesela rüyada gölge ışıkla mı alakalı? Ya da arabaya biniyoruz. Arabanın içinde benzin var diye mi gidiyor araba? Hiçbir şey, yani rüyada mesela her şey birbirinden, mesela çizgi filmleri düşünün. Çizgi filmlerde de her şey birbiriyle alakasızdır. Mesela duvarda bir tablo asılıdır çizgi filmde. Çivi var diye mi asılı? Orada onu yapan öyle orayı koyduğu için orada duruyor. Koşuyor mesela birisi. Yer çekimi var diye mi koşabiliyor? Veyahut da araba benzini var diye mi gidiyor çizgi filmde? Oradan da düşünebiliriz mesela. Dünya hayatı da aslında böyle. Yani Allah her şeyi birbirinden bağımsız yaratıyor. Mesela sen gidiyorsun, bir iş görüşmesi yapıyorsun ve o işi Allah sana nasip ediyor. Sen iyi konuştuğun için o iş sana nasip olmuyor. Veyahut da çok ikna edici olduğun için işte pazarlama yeteneğin çok iyi oldu. Bunlar alakası yok. Tabii ki sebeplere sarılacağız. En iyi şeyi yapacağız. En güzel kıyafetler giyinilir. İşte sunum hazırlanabilir. Her şey yapılır. Bütün sebeplere sarılır Müslüman. Ama onunla alakası olmadığını bilir.
Evet.
Evet.
Yani sonucu Allah'ın yarattığını bilir Müslüman. Dünyadaki her şey için geçerli bu. Ve rüya örneğini düşündüğümüz zaman zaten Allah her gün hatırlatıyor. Yani o kadar kilit bir konu ki çünkü şirk. Allah tek affetmeyeceğin günah diyor. O yüzden Allah her gece hatırlatıyor. Her sabah uyandığımızda onu hatırlamış olarak uyanıyoruz inşallah.
Evet, inşallah.
İnşallah.